Evet arkadaşlar, bugün zorlu bir yoldayız. Nerelere gidiyoruz bilmiyorum. Ama gidiyoruz işte. Sıçtın içine.
Bak şimdi var ya şuraya gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün zorlu bir yoldayız.
Balık yakalamaya gidiyoruz. Emir'e balık yakalayacağız.
Elimizde sopalar var.
Cebine koyacağız Emir'in, değil mi Emir?
Su mu yaşayacağım?
Ne yap biliyor musun?
Yiyecek.
Ağzında üfle, nefes ver.
Bir şey sorayım mı? Bunları kıracak.
Tamam mı?
İçinden bir şey. Ver sizi çekeyim.
Ya kova varsa bir
Ver sizi çekeyim.
Gel sen de.
Arkadan diğer kabile geliyor. Ailesi yarısı, bir tanesi bizden, Bakır ailesinden.
Bir tanesi bizden.
Diğer ikisi Pamuk ailesi.
Al işte kendine bak. Yürü. Evet arkadaşlar. Hala gidiyoruz. Yürüyoruz. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ben de. Kabilemizin birini kaybettik. Yok. Tehlikeli yasaktır diyor. Buldu. Kara göründü. Buraya geldik. Ne yapacağız? Atlayacağız. Atlamaya geldik.
Düşüncelerimi mi öğrenmek istiyorsunuz?
Evet.
Buradan atlamak istiyorum.
Zorunda değilsin. Değilsin.
Ama boklu suda da
Buradaki kabile ulaşmış göle.
Heh.
Suyu bulmuşlar.
Tamam.
Kabileler. Merhaba kabile.
Ulu ulu ulu. Bizim dağlar.
Konuşmayı daha bilmiyorlar.
Tuba Nur çek.
Bilmiyorlar.
Çektireceğim şimdi bak.
Nerede Emir?
Bu da farklı bir ırk.
Vay. Konuşmayı öğrenmişsiniz.
Bunu şeyden aldık. Nereden? Hangi kabileden almıştık bunu biz?
Burası kabilesinden.
Evet.
Onun kabilesindeniz biz.
<laughs> Konuşmayı biliyorsunuz ama.
Kurbağa yaprağını görüyor musun?
Evet. Çok gitme, o kadar gitme. Buradaki de hangi kabiledensin?
O bambaşka bir kabile.
Yakalaş.
<laughs> Bu da ben. Kanka asla yer
Çekinizi şöyle.
Çektik.
yoktu.
64 mü?
Sonra ben buraya geldim.
Nerede çektiniz lan?
Bir şeyler.
Evet.
Arkadaşlar.
Bu ne?
Arkama suyu alır mısın lütfen? Boşuna gelmedim buraya.
Yok be, o çöp.
Arkadaşlar sakın göle falan taş falan atmayın.
Allah ta buraya getirdi.
Balıklar ölüyor. Balıklar ölüyor. Taşlara boykot.
Bize boykot.
Vay güzellik.
O ejderha.
Boykot.
Nisa. Nisa. Siyah olan şey ejderha.
Ejderha. Ejderhaları görmeye geldik.
Ejderha var burada. Van Gölü canavarı.
Cidden ne? Ay sivilcesi çıkmış buradaki yeni bir sıla oluşmuş.
Arkadaşlar dinozor kafası bulmuş bulunmaktayız şu anda.
Ya şöyle saçma saçma şeyler çekmez misin? Sensin dinozor kafası.
Hadi.
Kafası bulduk işte. Kafa. Dinozor kafası. Ejderha kafası. Da ben. Tuba kafası.
Tuba kafası.
Tuba kafası en kötüleri bu arada aralarında.
<laughs> Kes sesini. Kes sesini, burnunu yaptırdın.
Çek burnumu.
Niye sandın kendini?
Burnunu yaptırınca bir tarafın kalktı senin ha.
Ne sandın? Senin burnun.
Sadece burnum kalkmadı, götüm de kalktı.
Benim burnum.
Oh!
<gasps> Kafana burnuna gelmedi değil mi?
Gel.
Bunlarımızı öpüştüreceğiz. Ya bir çıksana, gözükmüyor.
O kadar büyükler ki.
<laughs> Arkadaşlar yakaladık.
Kelle.
<laughs>
Kabile şehirde.
Ayağıma bastın.
Kabileyim ya ondan.
Bak buradan çıkıyoruz burada. Burada çok.
Aklıma şey geldi.
Evet arkadaşlar. Balık tutmaya geldik şu anda.
Şeylerin dediği. Hatırladın mı?
Konuş hadi.
Şu an size video çekmeyi, fotoğraf çekmeyi öğretiyorum.
Gel. Gidiyoruz. Tuvalet var şu ileri it.
Tamam.
Açacağım dedi.
<laughs> Ne demişim? Sıcağım demişsin. Evet. Bir insan buldu amcam.
Şehre indirecek insanı.
Şehre indiriyoruz şimdi. Eğiteceğiz onu.
Başlattı.
Zorlu yollarda yürümeyi anlatıyorum. Çok zor evet biliyorum ama yürüyoruz işte bir şekilde.
Şu obezi görüyorsunuz.
Bakın arkadaşlar bataklık var burada. Bataklığa sakın basmayın yoksa batarsınız. Adı üstünde bataklık.
Ahmet nasıl bağladın ya? Bağcığım açıldı yine.
Bağcık bağlamayı sakın kardeşlerinize yaptırmayın.
Nisa sen yap ya.
Benim kardeşime yaptırabilir, tamam.
Ben kardeş.
Her yere çıkma, her yere çıkma.
Ya çık ya. Bu kız
Tuba onu çöpe at diyorum sana, değil mi?
<laughs> kameralar oynuyor.
Ya çöpe at diyorum, bir saattir diyor ki yere atacağım.
Çöpe... Oha! Hemen kamera açıp dedim.
İnanmıyorum ya.
Arkadaşlar dedim ki kameraları açıp göstereceğim dedim.
Yalan söylüyor.
Hemencik kameraları oynadı. Dedi ki gölün içine at onu dedi.
Hayır ben dedim ki
Burada göl var ya, bunun içine at bu çöpü dedi.
bir yalan söyle.
Ama
Yalan konuşma, yalan konuşma.
kameraları oynuyor ya.
Ben duydum her şeyi arkadaşlar.
Ya orada ne yapıyor? Birisi var orada.
Oha, mağara adamı.
Üçümüzden başka bir insan varmış dünyada.
Yardım edin.
Taşlara vura vura yemek çıkartmaya çalışıyor.
İnsanlık böyle gelişti.
Böyle gelişti insanlık böyle.
İç alttan böyle kafamı çıkaracağım.
Kafanı
Hareketlere bak ya. Bu ne? Ne bilmiyor bu kız. Yürüyüşe bak. O sıkıntılı falan herhalde.
Kendisi çok bilmiyor.
<laughs> Yakalandık.
Balta var ha.
<laughs> Yakalandık.
Benim elimde balta var.
Kabileden bulduk delik delik. <laughs>
yaptın lan.
Böyle canlılarla karşılaşıyoruz. Orman basmayın suya sakın.
Oha!
Ne o?
Wow, ne bulduk burada? Bu
Ayak izlerine bakın.
Ejderha.
kocaman kahve çekirdekleri.
Aramışlar.
Kazım yapmışlar.
Tabii altın aramışlar.
Frig Vadisi'ndeyiz arkadaşlar. Bir rehber olarak size hemen anlatayım.
Büyük bir altın bulmuşlar.
Öyle yapmışlar.
Öyle yapmışlar bu kadar.
5000 yıl önce falan. Şu üçü, <laughs> dört.
Turizm rehberi olduğunu asla inanmıyoruz arkadaşlar. Şuna bakın.
Ne bulduk? Çok değişik harflerle konuşuyor, anlamıyoruz. Sen de
Nerede bu ikisi kardeş? Anlaşın aranızda bakayım.
Arkadaşlar
Çok haklısın. Sen kimle kardeşsin?
Kaldır.
Ben senin kardeşinim. Bende bir elitlik var bence.
Kaldır.
Biz elitiz.
Biz elit insanlar.
Ay, bu da bunlara ait. Bu da bunların kardeşi. Çektin değil mi?
Evet. Geldi.
Amca, sen bunlardan mısın, bizden misin?
Ben en büyükleriyim bunların.
Ha, onlardansın yani.
Gulyabanice konuşuyoruz.
Onlarla aranızda nasıl konuşuyorsunuz?
Onlar da
Merhaba de bakayım onlara.
oraya ne saldıracak?
Öyle öyle.
Bu turist manyak.
Kaldım burada.
Savaş alanına geldik şu an. Şu an savaşacağız arkadaşlar.
Savaş alanı mı? Kaldım imdat.
Mızrakları
İşte böyle zorlu yollardan geçiyoruz, gördünüz mü?
Baskın yapacağımız eve geldik şu an.
Cepleri sığınaklara girin.
Evet, sırayla dizildik, tren gibi gidiyoruz. Sessiz olun.
Kafamı vurdum.
Mala sol mu?
Malasın.
Mala sol mu? Şeyine geldik şu an. Buraya baskın yapacağız oraya.
Malikanesi. Malikanesi. Orada da bir kabile var.
O kabileyi yok edeceğimiz lazım.
İleride. Çiçek gördük. Çiçek gibi.
Sen zaten bir çiçeksin ya.
Ya ben de diyecektim ki çiçek gibi kızı hediye edeceğim diyecektim. Al ya, al ya.
İşte bizdir.
Kabileyi eğittik böyle işte çiçek gibi oldu.
Beni anca eğittiler.
Anca anca oldu.
Erkeklerin kökeninden geldim çünkü. Anca öğrendim.
Erkeklerin kökeni kötü işte, anladınız mı? Böyle eğitince böyle oluyorlar. Evet, burada kabileler arası savaş çıkmış. Dünyanın ilk kavgası. Fener Galatasaray Beşiktaş kavgası oluyor. Kim kazanırsa o kabileden mi olacak?
Ben olmam.
Baskın yapıp alacağız. Burayı aldıktan sonra burası bizim himaye geçecek. Gittiğimiz zaman saldırın, tamam mı?
Hazır mısınız? Saldırıya hazır mısınız? Bunlar hazır değil ya. Bunlarla asla bir araya alamayız.
Ay dört atıyorlar.
Şşş, geçin geçin, sessiz olun.
Böyle bir canlıyla karşılaştık girişte.
Evet.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Buranın koruyucusu musunuz?
Evet.
Biz burayı almaya geldik. Artık bizimle olacak. Baskın yapacağımız eve geldik. Bir sürü araba var burada. Alacağız bizim artık. Traktör bile var. Bu da kullanacak traktörü.
Evet. Benim arabam.
<laughs>
Kusuruna bakmayın.
Aa, burada biriyle karşılaştık. Yemek mi hazırlıyorsunuz bize?
Evet efendim.
Teşekkür ederiz. Biz kabileyiz de ilk defa yiyeceğiz.
Vallahi ama bayağı kalabalıksınız ya.
Et ilk defa gördük.
Kabile kalabalık.
Et.
Ha nerede bakayım mı kaç kişisiniz ama size yetecek kadar et.
Çok kalabalığız ya.
Ama ilk defa sığınak görüyoruz ve sığınak.
Sığınıyoruz.
Hepsi sığınak.
İsa burada ne yapıyormuş?
Patlıcan salatası.
Kaydırak burunlular. Kaydırak burunlular. Bir de biz.
Benimki de keleş gibi.